Sevgili adaylar, merhaba. Ben Doçent Doktor Tutku Kerişçioğlu. Pazarlama alanında öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Piri Reis Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Anabilim Dalı Başkanıyım. Anabilim Dalı Başkanlığımızca sunduğumuz 3 tane lisansüstü eğitim programı bulunmakta. Bunlardan bir tanesi İşletme Tezsiz İşletme Yüksek Lisans Programı. Programımızın eğitim dili Türkçedir ve öğrencilerimize 3 dönem süresince çağdaş işletme yönetimine dair hem akademik hem sektörel anlamda bilgi ve deneyim kazanmalarını sağlayacak bir müfredata sahibiz. Aynı zamanda alanlarında çok iyi akademisyenlerimizle bu müfredatı öğrencilerimize sunarak zengin bir bilgi ve tecrübe edinmelerine olanak sağlıyoruz. Tezli işletme yüksek lisans programımızın eğitim dili ise İngilizce. Buradaki amacımız hem sektörel uygulamaları hem de akademik çalışmaları öğrencilerimize aktararak ilgi duydukları bir alanda tez yazmalarını sağlamak ve daha sonra da akademik çalışmalarına devam etmelerine imkan tanıyacak şekilde doktora eğitimlerine devam etmelerini sağlamak. İşletme doktora programımızda da amacımız hem sektörde çalışıp akademik anlamda faaliyetlerine devam etmek isteyen hem de akademisyenlik kariyerini düşünen adaylarımıza zengin müfredata sahip bir eğitim programı sunmak. Burada da amacımız öğrencilerimizin işletme doktora programını tamamlayarak hem akademik hayata dair hem de sektörel hayata dair bir deneyim kazanmalarını sağlamak. Sizleri Piri Reis Üniversitesi lisansüstü programlarımıza bekliyoruz.